Dostlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte H T M L'de video ekleme göreceğiz ve bizim seçmiş olduğumuz bazı videolar tarayıcımıza yüklenmiş olacak. Peki hocam bu bizim nerede işimize yarar? Bu arkadaşlar hayatınız boyunca birçok yerde işinize yarayacak. Mesela kurumsal firma sitesi yapıyorsunuz. Firmayı anlattınız, her şey güzel. Firma sizden şunu ister. Hakkımızda sayfasına bir de tanıtım videolarını koymanızı ister. Sizler de hakkımızda sayfasına bu videoyu birazdan göstereceğim kodlarla birlikte yükleyebilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım kodlarımıza. Sublime Text'imi açıyorum. Buradan video diyerek başlatıyorum. Benim ekleyeceğim tarz bu. Mesela birazdan ses ekleyeceğiz. Ona da audio diye açmış olacağız. Buradan ikinci kısım olarak da source diyoruz. Burada videomuzun adresini veriyoruz ve bizim videomuz yükleniyor. Bir de burada bir önceki derste görmüş olduğumuz resim ekleme kodunu yazacağım ve arasındaki benzerleri görün. Hatırlarsanız resim eklemede ne yapıyorduk? S R C diye bir kısım vardı. Buranın içerisine, e, biz resmimizin adresini yükleyebiliyorduk. Şimdi aynı şekilde biz bunu videomuzun içerisine de yapacağız. Videomuzun S R C kısmına geliyorum. Ne yazıyormuş burada? H T. Yani benim videomun adı H T. Nokta diyorum. Devamında bunun uzantısı. Hemen uzantısına bakayım. Uzantısı görmüş olduğunuz üzere M P dört uzantılı. O zaman buraya geliyorum ve diyorum ki M P dört. Tamam mı? Şimdi bunu yazdıktan sonra artık benim videom yüklenecektir. Type kısmına da geliyorum. Video diyorum. Slash M P dört. Bunu yazdım. Şu an yazacağım kısım bu şekilde. Gelelim bunu görelim tarayıcımızda. Deneme nokta H T M L'imi açıyorum. Ve şu an benim videom oynamıyor. Buraya resim gibi geldi. Niçin resim gibi geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biz burada kontrol S eklememiz gerekiyor. Kontrol bizim, e, video ayarlarımızı yapabileceğimiz kısım. Şu an gelip yenilersem bakın şurada videoyu açıp oynatma kısmı var. Birazcık oynatayım.
Merhaba arkadaşlar, bu videoyla sizlerle birlikte H T M L eğitim serisine bir başlangıç yapacağız. H T M L nedir? Bizim ne işimize yarar?
Bu videoyu zaten siz de biliyorsunuz. H T M L eğitim serisinin ilk videosuydu. Şimdi bunu buraya yükledik. Buradan mesela sesini kısıp açabiliyorum. Gördünüz mü? Sesi biraz daha kısıldı. Videoyu pencere içinde pencere şeklinde açabiliyorum. Yani şu şekilde küçük bir şekilde açabiliyorum. Tam ekran, yarım ekran yapabiliyorum ve birçok ayarı yapabiliyorum. İşte biz H T M L'de videomuzu bu şekilde yüklüyoruz. Ola ki ben videomun ismini atıyorum mesela yazılım yolcusu desem. O zaman ne yapmam gerekiyor? Burada videomun ismini yazılım yolcusu diye değiştirmem gerekiyor. Değiştirmeden önce bakacak olursak gelip yenilersem Bu şekilde bir şey bakacaktır. Bu ne demek? Bu benim video adresimi bulamıyor. Şimdi sizlerle birlikte bunu düzeltmek için buraya geliyoruz ve yazılım yolcusu diyoruz. Eğer siz de bu ekranı gördüyseniz o zaman video adresinizi bulamıyor demektir. Ama şu an gelip yenilersem benim video adresim burada gözüküyor ve videomun ayarlarını sizlerle birlikte yapabiliyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu bunu küçültmek için şunu yapabilirsiniz. Videoya gelip bunu arkadaşlar küçültmeyi size ileride göstereceğim. Ama bazı arkadaşlarımıza şu an acil lazımdır diye gösteriyorum. Merak etmeyin. Bunu bir iki ders sonra göreceksiniz. Çok fazla aklınıza tutmanıza da gerek yok. Ama ileride mesela bazı arkadaşlarımız bunu da öğrenmek isterse burada hızlı bir şekilde paylaşayım. Style diyorsunuz. Width dedikten sonra mesela üç yüz piksel deyin. Gelip buradan yenileyin. Şu an daha da küçük bir hale geldiğini görürsünüz. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela yüz de yazabilirsiniz. yüz yazmak isterseniz daha da küçük olur. beş yüz yaparsanız daha da büyük olur diyebilirim. Tamam mı? Video bu şekilde arkadaşlar. Video yükleme de böyle. Şu kısmı aklınıza tutmanıza gerek yok. Bunu zaten bir iki ders sonra detaylı bir şekilde sizlerle göreceğiz. Bu dersimizin amacı video yüklemekti. Umarım bu video işinize yaramıştır. Ben bu videoyu bu kadar tutuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.